Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Son iki günde Powell tekrar sahneye çıktı. Fed ben buradayım dedi. Piyasadaki geri çekilmeler biraz daha derinleşti. Aynı zamanda ay sonu gerçekleşecek olan Fed toplantısında 50 baz puanlık beklenti %76'lara fırlamış oldu. Dün Twitter üzerinden belirttiğim üzere ben hala 25 baz puan bekliyorum. Bunun nedenlerini, Powell'ın yaptığı açıklamaları, önümüzdeki 1-1,5 yılda ABD'de yaşanabilecek senaryoları, hatta stagflasyon ihtimalini ve ABD'nin biraz daha yakın geçmişini konuşalım istiyorum. Bu konuda biraz sohbet edelim. Çünkü geçmiş veriler, geçmişte uygulanan hamleler aslında bugünün projeksiyonlarıyla ilgili, yarınla ilgili fikir sahibi olmamızı sağlıyor. Dostlar hatırlarsanız geçtiğimiz dönemde belki bir iki ay önce ABD'nin en cesur Merkez Bankası Başkanı'yla ilgili, yani Volcker'la ilgili birkaç bilgi paylaştım. Volcker döneminin aslında nefret edilen insanıydı. İş dünyası tarafından çok eleştirildi. ABD ekonomisini resesyona soktu, ekonomiyi mahvetti olarak nitelendirildi. Fakat yıllar geçtikçe Volcker'ın aslında bir kahraman olduğu kabul gördü. Volcker döneminde fırlamış olan enflasyonu boğarak mahvetti. Bakın burada enflasyonu yendi demiyorum. Çünkü Volcker o dönemde enflasyonu gerçekten boğdu. Tarihin en agresif faiz artışlarını uyguladı ve bu artışlar sonrasında ABD yaklaşık 20 yıl enflasyon sorunu yaşamadı. Ha bunun karşılığında ne oldu derseniz uzun süreli bir resesyon yaşandı. ABD ekonomisi durgun bir döneme girdi. Şimdi o dönemi örnek göstererek Powell da bunun aynısını yapar diyen ekonomistler, analistler, uzmanlar da var. Ben aslında bu fikirlere katılmıyorum. Çünkü geçtiğimiz dönemin tecrübesinden görüyoruz. Powell, Volcker karakterde bir insan değil. Powell, Volcker kadar net konuşan, Volcker kadar gerçekleri hızlı kabullenen, verileri doğru değerlendiren bir başkan değil. Tabi buradan oturup ABD Merkez Bankası Başkanı'nı eleştirmek komik kaçıyor. Bunun farkındayım ama birazdan bunu örneklendireceğim. Yani Powell'ın son iki günde yaptığı konuşmalarda tek bir enflasyon verisi beklenti üzeri geldi diye 50 baz puanın piyasalara pompalanması kesinlikle rasyonel bir durum değil. Şimdi daha öncesinde konuştuk. Faiz artışları ve faiz indirimleri kademeli olarak uygulanır. Faiz artış rotası 25, 50, 75 olarak gider. Sonrasında faizlerin durdurulduğu dönemde 75, 50, 25 olarak yavaşlatılır. Sonrasında da durdurulur. Şimdi 25 baz puana gelmişken ABD'de enflasyon %9'lardan neredeyse 10'lara varan bir enflasyon vardı. %6'lara inmişken Powell kalkıp burada önümüzdeki toplantıda 50 baz puan uygulayabiliriz diyor. Yani benim bunu rasyonel kabul etmem mümkün değil. Daha öncesinde çok veri gösterdim. ABD'de lojistik fiyatları, gıda fiyatları, shelter dediğimiz ev ve kira fiyatları, bunların hepsi projeksiyon olarak baktığımızda düşüş döneminde ve ilerleyen dönemlerde de düşüşlerini devam ettirecekler gibi duruyor. Fed'in elinde benim elimde olandan 20 kat, 30 kat, belki 100 kat daha fazla veri var. Bu adamlar enflasyonun düşeceğini bilmiyor mu? Biliyorlar diye düşünüyorum. Fakat piyasada biraz yukarı yönlü hareket oldu mu, enflasyon biraz beklenti üzeri geldi mi tekrardan korku pompalanmaya başlanıyor. Şimdi buradaki önemli nokta şu. Ekonomide hiçbir hamle bugün uygula yarın sonucunu gör olarak çalışmaz dostlar. Ekonomide uygulanan hamleler gecikmeli olarak etki gösterir. Fed'in geçen yıl uygulamış olduğu faiz hamlelerinin bugün etkisini görüyoruz ki enflasyon düşüyor. Yani Fed bugün 50 baz puan uygularsa 2 ay sonraki enflasyon üzerinde bunun hiçbir etkisi olmayacak. Mesela eğer bu adamlar düşünüyorlarsa ki önümüzdeki yıl bu dönemde enflasyon %5 olacak, evet uygulayabilirler. %50 uygulamaları mantıklı olur. Pardon, 50 baz puan uygulamaları mantıklı olur. Ama 2 ay sonra, 3 ay sonraki enflasyon düşecek diye bugün 50 baz puan uygulanmaz. Bunun da farkındalar. Çünkü ekonomide bugün uygulanan hamleler 1 ay sonra, 2 ay sonra sonuç vermez. Geçtiğimiz yıl uygulanan sert agresif hamleler, 75 baz puanlar, 50 baz puanlar enflasyon üzerinde etkisini zaten gösterecek. ABD'nin para arzı M2 dediğimiz supply yıllar sonra, hatta tarihte ilk kez negatif bir yükseliş yaşadı. Yani ABD gerçek anlamda piyasadan para çekmeyi başardı. Böyle bir ortamdayken, enflasyon bir düşüş trendindeyken ben 50 baz puan uygulanmasını makul görmüyorum. Ha, resesyon tehlikesi olmasaydı mevcut enflasyonu Volcker gibi boğmak için uygulanabilir miydi? Evet, uygulanabilirdi. Ama 1980'lerle 2020'ler aynı değil dostlar. 2020'lerde seçim baskısı var. 1980'lerde bu kadar büyük bir baskı yoktu. 2020'lerdeki enflasyon farklı nedenlerden oluştu. 1980'lerdeki enflasyonun nedeni tamamen farklıydı. O yüzden 1980'lerde uygulanan o sert hamlelerin 2020'lerde uygulanacağını ben düşünmüyorum. Önümüzdeki toplantıda 25 baz puanla devam edileceğini düşünüyorum. Bunun fitilini ateşleyecek olan veri de 14 Mart'ta gelecek olan enflasyon verisi. Enflasyon verisinin düşük gelmesini bekliyorum. Bu veri düşük geldiği takdirde %76'lara fırlayan 50 baz puan ihtimali %10'lara, %20'lere kadar çakılabilir. Bu piyasaları tekrardan yukarıya taşır, Fed'i de 25 baz puan uygulamaya iter.
Ha eğer beklenti üzeri bir enflasyon gelirse, keza ben bunu beklemiyorum ama eğer yanıldık, enflasyon beklenti üzeri geldi diyelim. O zaman tekrardan 50 baz puan konuşulur. Gerçekten konuşulur bu sefer. Ve sadece 50 baz puanı değil, Fed'in basiretsizliğini de konuşmaya başlarız. Elinizde bu kadar veri var. Enflasyon tekrar fırlayabileceğini görüyorsunuz. Neden 25 uyguladınız? Yani neden bir vitesi düşürdünüz de şu an tekrardan arttırıyorsunuz? Bu da piyasaları bu arada negatif etkileyecek bir durum olur. Ama şu anki durumda ben 14 Mart'ta gelecek olan enflasyonun düşük geleceğini, tekrardan piyasaların 25 baz puana doğru evrileceğini tahmin ediyorum. Akabinde bu uygulanan hamleler resesyonun da ne kadar sert olacağını belirliyor. Ne kadar fazla faiz artışı uygularsanız resesyon o kadar sert olacaktır. ABD resesyonun geleceğini biliyor. Tutanaklarda artık ismini de zikrediyor. Şimdi resesyonun geleceği bir dönemde, resesyonun geleceğini bilen bir hükümet tekrardan agresif artış rotasına girerse resesyonu daha da sert getirmiş olur. Mesela Powell konuşmalarında tarım dışı istihdam verilerini de dikkate alacağız dedi. Tarım dışı istihdam verileri uzun süredir beklenti üzeri geliyor. ABD'de iş olanakları artıyor. Fakat tarım dışı istihdam yüksek gelmesine rağmen ABD'de yeni iş olanakları grafiğini incelediğimizde aslında bir düşüş olduğunu görüyoruz. Yeni işlerin düştüğü ortamda da genelde tarım dışı istihdamda düşüş yaşanır. Tarım dışı istihdamın düştüğü yerde Fed çok agresif hamleler uygulayamaz. Çünkü bu işsizliğin artacağını ve resesyonun geleceğini gösterir. Eğer Fed'in elindeki veriler önümüzdeki aylarda tarım dışı istihdamın düşeceğini gösteriyorsa, ki gösterdiğini düşünüyorum, böyle bir ortamda da Fed 50 baz puan uygulayamaz. Uygularsa ekonomiye çok büyük bir darbe vurmuş olur. Ha burada şöyle bir tez de çıkar ortaya tabii veya iddia da çıkar ortaya. Ekonomiyi gerçekten çökeltecekler, büyük bir resesyon yaşatacaklar. Sonrasında enflasyon kontrol altına alındıktan sonra para basmaya başlayacaklar falan filan. Bu söylenebilir, evet. Ama bunu yapacak insan Powell değil. Bunu Volcker yaptı zamanında. Ama ben bunu Powell'ın yapacağını şahsen düşünmüyorum. Tabi zaman gösterecek, spekülasyon. O yüzden aslında anlattıklarımın başında sohbet edelim dedim. Tarım dışı istihdamda önümüzdeki aylarda düşüş bekliyorum. Enflasyonda düşüş bekliyorum. Resesyonun kapıda olduğunu düşünüyorum. Bunu bilen bir Fed olduğunu düşünüyorum ve Fed'in enflasyonun iyimser gelmesiyle beraber bu toplantıda 25 baz puan uygulayacağı kanaatindeyim. Dediğim gibi belirleyici olan şey 14 Mart'ta gelecek olan enflasyon verisi. Bu veriye bakarak yorumlamak gerekiyor. Veriyle ilgili tahminimse düşük geleceği yönünde, yaşayıp göreceğiz. Teknik duruma bakmamız gerekirse dostlar, Bitcoin buradaki ana destek alanına kadar neredeyse geldi.
Mevcut fiyat hareketlerinde küçük bir kanal yapısı da oluşmuş durumda ve Bitcoin'de yeni yükselişlerin başlaması için teknik anlamda bu kanalın dışına çıkmamız gerekiyor. Bu kanalı biraz daha uzatarak şu anki mesela direnç bölgesinin 22.300'ler olduğunu görebiliyoruz. Bu kanal nereden geçiyorsa bu trend, buradaki bu düşüş trendinin direnci nereden geçiyorsa fiyat içinde şu an direnç orasıdır. Bitcoin'de majör bir destek alanına yakın bir durumdayız. 21.400'ler büyük bir önem arz ediyor. Bu bölge üzerinde tutunması şart. Eğer Bitcoin'de 21.400'ler aşağı yönlü kırılırsa bu sefer tekrardan alt destek alanları, alt fiyatlar konuşulmaya başlar. Yani inanın bana alt destek alanlarına ben de çok bakmadım. Bakmak da istemiyorum. Tabi bu senaryonun yaşanmasını istemiyor insan ama bunu da söylemek gerekiyor. 21.400'ün altı bir boşluk. Yani bu bölgeye doğru, bu bölgenin altında 21.400 altında günlük bazda kapatmalar gelmeye başlarsa bu Bitcoin'de 19.000'li seviyeleri gündeme getirecek bir senaryonun kapısını açar. O yüzden bu bölgede 21.400'ü önemsiyorum. Bunun üzerinde tutunmasını bekliyorum. Yani burada şöyle de bir durum var. 21.400'ün altına kırdı. Direkt 19.000'lere giderdi değil aslında. 21.400 altında gelecek olan kapatmalar sadece kısa vadede teknik durumu biraz daha negatife taşır. Yani şu an pozitif bir alandayız. Yükselişlere gebe olduğu bir alandayız Bitcoin'in. Ama 21.400 altında günlük bazda kalıcılık bu yükselişleri rafa kaldırır ve tekrardan 21.400'ün kırılımını ister. Böyle bir kırılım gelmesi halinde de yine pozitif alana fiyatı taşımış olur. Bitcoin grafiğinden daha ziyade USDT dominansıyla ilgili aslında birkaç tane önemli çıkarımım var. Bunların üzerine konuşmak istiyorum. Mesela burada USDT dominansı 7.48 seviyesinde seyrediyor. 7.66'larda önemli bir direnç alanı söz konusu. Şu an bulunduğumuz alandan 7.66'ya %2'lik bir hareket var. 2.5'luk bir hareket var. Eğer bu bölgeye doğru gelirse bu piyasanın genel anlamda %2,5 erimesi anlamına gelir. O yüzden Bitcoin'de 21.406 yakın bir destek bölgesi yok ama USDT dominansında yakın bir direnç bölgesi var. 7.66 Bitcoin için nereye tekabül ediyorsa Bitcoin'de destek alanı 21.400'ün altında orasıdır. O yüzden 7.66'yı takip etmekte fayda var. Buradan red yemesi gayet olağan çünkü burası önemli bir direnç alanı. Umuyorum ki buna da gerek kalmaz. Bulunduğu alandan direkt geri çekilmeye başlar ve Bitcoin 21.400'den tepki alır. Ama genel anlamda buradaki 7.66'da teknik anlamda önemli bir kale diyebiliriz. Bitcoin ve genel kripto paralar adına 25 baz puanlık beklentinin artacağını düşündüğüm için, 50 baz puanın tamamen bir spekülasyon, hatta manipülasyon olduğunu düşündüğüm için pozitif beklentimi koruyorum. Yani 25'lerden 21'lere geldik artık. Aslında büyük bir geri çekilme, yani fiyatlar düştüğü için artık 2-3 bin dolarlık hareketler Büyük hareketler oluyor doğal olarak. Fakat bu bölgelerden de toparlayıp yine yukarı yönlü ataklar yapabilir Bitcoin. O yüzden dediğim gibi USDT dominansında 7.66, Bitcoin'in kendi grafiğinde de 21.400 takip edilebilir. Bu iki destek alanı Bitcoin için şu anda kale görevinde diyebiliriz. Sadece kripto paralar değil, ABD tarafında da bir düşüş var. ABD'de de yine 3979'lu seviyelere gelmiş durumdayız. Opsiyon piyasasını incelediğimde son videoda da anlattım bunu. 3950'li seviyelerin önem arz ettiğini görüyorduk. Keza durumlar aslında hala aynı. 3950'ler önemli. Kırılmış bir trend var. Bu trend üzerinde tutunduğu sürece S&P'de de pozitif beklentimi korumaya devam ediyorum. Aynı noktadayız, aynı bölgedeyiz. Dolar endeksi bugün biraz zayıflıyor. Burada maalesef ki bu direnç alanında yukarı yönlü kırdı. Şimdi bu bölgenin üzerindeyken riskli alandayız. Yani Bitcoin'de bu kırılımla 21.400'ün altında olmamız mesela beni şaşırtmazdı. Bitcoin biraz daha direndi ama böyle bir kırılım gelse de beni şaşırtmazdı. Şimdi dolar endeksinde bulunduğumuz alanda burada 105.3'lü seviye destek konumunda. Eğer bu bölge tekrardan aşağı yönlü kırılırsa böyle bir senaryoda buradaki bu kırılımı fake out olarak kabul ederiz ve tekrardan düşüşün devamını bekleriz. Dolar endeksi için global bazda zayıflamanın devam etmesi adına iyi bir ortam var. Bu 50 baz puan beklentisi buradaki bu mumun dikilmesine neden oldu Powell'ın konuşması sonrasında. Bu direnç alanı üzerindeyken doğruya doğru riskli alandayız. Aynı Bitcoin'de 21.400 altını nasıl anlatıyorsam dolar endeksi için de global piyasalar adına 105.3 riskli bir alan. Bu bölgenin altına inmemiz gerekiyor ki rahat bir nefes alabilelim. Dediğim gibi dolar endeksi için 105.3'lü seviyeyi takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Twitter üzerinden günlük veri paylaşımlarını yapıyorum. Örneğin tarım dışı istihdam gibi, enflasyon gibi, işsizlik başvuruları gibi verileri paylaşıyorum. Takip etmiyorsanız beni oradan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.